Salam dostlar, yenə video ilə sizin qarşınızdayam. Bu videoda Free Fire oynayacam dostlar. Bir dəfə qardaşımla oynamışdım. Bu dəfə dedim ki, tək oynayım, bir də takımla oynayım. E, bu da bu dəfə onların hamısını oynayacaq dostlar. E, Baxa neçə nə şey var? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10, 10 dənə. 10 dənəsinin hamısını oynayacaq dostlar, hamısını takımla oynayacaq dostlar. Bunlar mənim arkadaşlarım, dostlarımdır. Bunlar mənim kimdir? Bunlar oynadıqlarımdır. E, birinci hasıl başlayaq dostlar. Birinci e, canım Bermuda-dan başlayaq takımla. Xəlitciləcələr bunlar. Ha e... gəldilər dostlar. Çək onları. Hamısına dəvət edəxdik dostlar. E, yox, gəlmədilər. Biz də gə başqaları ilə gəldik dostlar. E, bu bu nədir? Zırh kaskı, dəstək qutusu. Həmişə dəstək qutusu götürümüz üstündə. E, Bilirəm adamı güllələyəndəcək deyəndə ki, bir şeylə də canımızı artıraq. Və e, biz də güllələyək onları. Gəlin dostlar başlayaq. E, i̇ndi baxaq biz. İndi deyəsən biz 4 4 dəfə 4 takımdan 10 dəfə gedəcəy dostlar hücuma. E, bir də dostlar gözəl bir like gəlsə buna. Brawl Stars-da oynayacam. E, bir də elə ki Brawl Stars-da qutular açasam, e, Brawl Stars-da oynayacam dostlar, qutular açacam orada dayanmadan. Qutuları yığıb açacam. E, gözəl bir like gəlsə Free Fire-ə yəyər. İndi satılmadı dostlar bu. Hə, hə, basan kimi açıram. Burda çətinləşsin. Bunlar bizim müharibə dostlarım müharibə edeyim, e, da. Müharibə edirəm onlarla. Allah mərum. Ətmir də bunlar hələ açılıb heykəllər. Özün görməyəcəksən. Bu bunların başçısıdır. Mənimkinin başçısıdır. Gel bu. Biz mənə onu. Mənə ya. Hayır mənə İndi başladık dostlar. İndi. Aa yes. Geçim Ama çok da düşün burada. Bir de mənim de oldu. Neyse. Siz de bunları. Hansım geçim geçim. Gülmeli. az var. Bir şey sen. Ne silah yok bu nedir? Bu nədir? Söz ki, da var. Sıra tapalım. Görə bundan Heç kim bizi tapa bilməz. Nasıl edir? Amma səs çıxar, mı lazım Bura bir gəlir dostum, çünki şey istəyir bu Haydi, onu um, göstərəcəm birazdan. birinci mərhələdə çıxdı. Bittim. Qlanat olan. Aha, onunla. Silah var, be, olsa-olsa belə olası. Yerdə tapdım. Belə yıq qonadı. Gəl məndə güclü satır. A, bizim maşın var, ona minəyik maşına. Çıxarıq bunu. Qoraxınlar süyücə. On deyə yaxşı kim götürəm, götürmür. Qızınsına görə də ki, çox zəyif silahları bunlar. Nə edim? Hazır tapaq. Qoy gedir. Mən çanta tapa bilirsədim, dostlar, yaxşı olardı. Abi, bunu verisiz, dostlar, nədir? Bunu atırsam bura, hildə. Hildə. Sonra o <laughs> versiydi, yaxşı. Silahlara versələr yaxşılardı, amma bəyənmədim elə. Ah, əfət. Ses çöldürüm. Yala. Klimat gibi bu, buydu adam önünde. Başından sonra yüzünü yüzü alacağım. Hakan sıfır. Kıçı aramadan önce dostlar. Kapağı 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 kapağı. Gelen Ama bu ses çıkardı. Cabra'da bakıp dostlar çıkardı. Şimdi adamlar hapse koşuyor mı? bu. Kaç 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 bizim yerimiz indir bu. Dedi bir şey. akşam dönmen ama hiç bir adam ismini bildiğim Bir adam yoktu mu? Evet. Adam mıydı? dedim dedim. Aa. Tayıbı, tayıbı, tayıbı. El, el sağlıyor yani. Tecrübesi

тур тур найдаана ана штор ана хэ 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 хань яг одоо сavaşыг verdim yeri öldürdüm ama yeri yiyin yer ama Bana kömeyi yet Neredesin oğlum sen Buraya gelsene Buraya gelsene bana yardım etsene Öldür de la bunu artır, artır, artır. Bana bak Atar Sen de bak Kömey <laughs> kömey kömey köme. Göresin <laughs> Bir de bana göre Oğlum şey Bir bana kömeyle sonra yetti Anasını götüreceğiz Bu Bu işle hiç götürmemiş

Nereler? Kınalı Ne dedim Adam lan <laughs> Bu neymiş? Ne oldu buna? Bir yok lan Ben hamzım ben takım macağım Ben hiç dövüşe emmiyorum Hadi Gevreden falan bir sere kattı he He koydular ama bana Öldürdü Kınalı Ben bir şey bu silah Açıl lan buranın bitirelim sizi Açıl lan Çok da öpücük Gizlene gizlene öldürelim dostlar Gel canım AHA Yemek çizdiğini öpücük Çıkış vayda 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 kaçısın üstüne o bir şey olmuyor Teken üstüne O olur bir şey İlla köye tuğlanır Bir şey olalım Olabilir miyiz? Sen yazık ki onları oğlum siz

tamamcı götürmişəm ancaq götürmüşəm carry-i. Nədən az zırh alıbız? Bir yerə burdan. Sonra tamırçı özünəmirəm. Bizamdan var idi. Bizim silahlarımız yaxşı dostlar, indi almamıza ehtiyac yoxdur dostlar. Başladı. Hadi necə burdan çıx. O! Məni xorub, məni palıb. Onda qədər içə tökmə sonra. Zəman 2 keş almazmı? Oba, çok şimdi bir Adam da geldi. Oba, çok iyi dostlar. Evet, yok Yok, ayda, şuna bak artık. Bir şey değil. Bir de evet, sınav Şurada şu atak yan dostlar. Gel bize gelemesinler. Gel de bura. Her şey yaxşı. Tamam, sniper çıxır. Aldıqlar ki. 2 nəfər öldürmüşəm hələ ki mən. Bunda 2 nəfər Sniperimiz yaxşıdır bizim. Hər şeyimiz yaxşıdır amma gəl bunlar. Am söz. Hadi vardı. Tanya almış. Yiyə bunu. Yedik. Gəl bir də alaq. biz. Yeah. Daha 100 manat vermeyi. Oh. Ya verdin lan. Bayaktan mı yaptın? Aa ya sen fosil diye bayaktan da. Bomba atacağım abi ya. Bomba atacağım. Bak bir tane. Bak bir tane. Nasıl oldu? Aha gördüm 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 Sniper al sana al sana. Al sana al sana Ben zanlı götürdüm. Sen sen de götürdüm. Ben niye götürdüm. Ha bak ne götürdüm. Nasıl Bak şuna az çıkan ufak çıkıyor lan şimdi. Aç lan aftama al. Ağzıya yani sonra da koyabilir misin? O ne kadar nefes sürüyor. Herkes muhtemelen var. Ben de öldüm. Baba. Bir tane şakar oldum sanırım. Ben de vurum olsun. Bak yine yakar geldi. O da harbiler. Öst. Öst. Bir basın dolar. oy ye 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 açdı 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 bir nə qədər ha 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 tapdıq sanıyırıq. ha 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 bomba atdılar. Utdular yenə bomba atılacaq. O hamısından hamısından çoxmən öldürdüm ki 6 nəfər. Tapışması oynadıq. Dəqiqə. Hansı idi o? Takım çarpışması dərəcəli. Takım çarpışmı bunu oynadı. Takım çarpışması dərəcəli. Bunu oynadı dostlar. Xeyr bu nə təri oynadı? Bilməm dəyə ki cama

bu bitireceğiz öldürüyoruz demesin ay daha sürekli kese kese edemeyiz ne oldu nesil gidelim dostlar bizde bu taraftan arkadan uyduruyoruz Hadi <laughs> aaa aaaa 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 çubuk şey boyda silah var yi halinde kumere bana aaaa aaaa özü geldi böyle... işim bitti arkadan gidip yi yi Başını şuna at. Şey. Evet. Şöyle bir bir pizza. Evet. kahramanı benim ulan. Görüyor musunuz? Arkadan bir tepki şey, bir ediyorum Birini Birinci haber. Adam. Yanlar, yanlar. Arkadan vurdu mu Ayda, değilim. Arkadan, arkadan vurdu mu? Buraya gel lan. Altarı. Hayda. Çömel ana. Ben bir defa dostlar oynadım. Hamsınlar öldü. Demek burada 4 nöfer kaldı. Ben de tek yedim orada. Hamsının bir tane silahı vardı ya. E, silah vardı ya dostlar. Elimdeki veya var olmadan kırdım ya dostlar. Gördün de dostlar. 4 dörd, tane adamı ile ben tek Bir an hiç ne şimdi. Ben ki. Ama tozu tozu üstünden attı. Sıktı kalsın. bir dakika. Klasik Arap. Çilik dedi. 22 saatten sonra sıktı. Oh, Vay bizim dostlardan bayağı oynadık. Gel. Araba gidelim. Gel. Gel. E. Kılıbı. Hadi ne? Kalıp üstüne. Şey. Yalnız geldi. Gerçek. Diyecek. Bak Hadi bakay dostlar. Şimdi e, ne olacak? Öleceğim ölmeyeceğim. ölmeyeceğim. Bu dostlar. Hopa.

Bizim silah takılamız yok. Kaç kaç kaç. yoktu burada <gülüyor> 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 i̇şte ya. Evet, yani ne bu söyler bir yandan Evet Ne oldu can dola? Ne oldu can Tapa 29 atıldı. İlim de kısa geldi. Gel. Döke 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 döke. Ne çiğneyip var? Çıkmak için şansım var. Ben biride varım şimdi. Şimdi. Aman ne kötü

Mahsus gelsin tekrara geçtiyce Pardon, Pardon geldim geldim iki saat fırlanırım burada. Ömer o koy azaldı maşını ömer Tapa yersem maske. Alo alo Kaç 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 Uy da lan. Hadi be ne <laughs> <laughs> Bir Biz 2 saatte burada hiç bir yan adamı öldürmemişiz. Bir <laughs> öldürmemişiz. <laughs> Aha. Arap Ne oynuyormuş? Araf açılmır. çilt Bunu oynadı takım çarpışmasını. Sonra takım ölüm derece. Takım çarpışması. Bir de takım ölüm maçı. Bu kalıp bir Bu defa adamı öldüremezsem dostum. So, sinirimden ağlayalım. Masal

sizin burada değil. Götür. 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 Bunlar bir sevdiğim sınavda ama kesinlikle. Güzel. merak edeyim ben ne olacak? Al şöyle olsun. Alın. Oo! O neydi? Ha! Özümle başa şey dostlar. Bir tane et özümle ömendim. Adam hiç yok orada. Bir yana attım öldürdüm ağanı. Gel biraz Dostlar biz burayı uzatalım. Gel sen de. Gel ben adam motor Bir de işimizi görüyor. Siva burada bizim yerimiz. Aha, burada evet sniper vardı. Sniper yok. Sonra onu yapacağım. At. o benim hakkımı öldürme. Sen öldürme. Biz o tarafta ya çəkiyim yoxdur sakitdir normal Hadi onu niyə götürürsən? Mən məndə götürmək istənilir. Dadanı bunlar bir dənə dan götürürəm. Bu da rahatdır. Ata. Oy, gəl. Bu çəkicə tamçı da. Hə, bir dənə götürəm. Sniper'ı mı orada sarıyordum? Sniper'ımız bu sıra sniper yerini tutuyor. Minyarımız burada da yapıyor musun? de Kesin canı tepkisi bir sürü. Tava kilo taramız. Tava. Sniper'i vermiş, almış hemen. Bak o kuzun ne oldu? Korktu sniper yok mu Ne oldu? Şimdi ortaya. Ela durmuş ama her sniper kim adı olsun. Ne? Hiçbir şey Nereden ne bunlar? Atın görüm oğlum. Ah, kavasak. Gördüm.

Ayda. Abi o olsun adamız. Yine fosuldu. O vakit şey çatı adam onu öldürdüm ben öldürdüm. 22 ile bak hadi hadi. Vay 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 vay. Dur lan şimdi. Eee posta ne şey ne posta. Ha ona Sen öldürdün onu. Niye öldürdün onu?

açıyor. Lütfen rahat. Çıkamasın lütfen. Sniper çoktur dostlar yerine. Sniper vaktine geliyor. Onun ucu direkt. Ben Oha öldürdüm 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 onu. biçə biçədim heçi saxlama. Aç, aç, aç. Aytaq dostlar, bu qədər idi. Buna gözəl bir like gəlsə, Xəlam oğlu ilə Pro Star çəkəcəm. Qutuları dayanmadan açacağam. Demişdim o bayaqları. Gücə bir də abunə olmağı unutmayın dostlar. Sağ olun.